Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar Kurban Bayramı'na özel bir mod inceleyeceğiz arkadaşlar. Kurban modu. Aslında modun adı Kurban modu değil, kasap modu da işte Kurban Bayramı'na özel, işte ben bu modu bir tanesini dedim. Aslında mod 1.16 için yapılmış ama 1.20'de de arkadaşlar sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Şimdiden herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Video geçmeden önce abone olmayı, like atmayı, işte bildirimler açmayı falan filan unutmayın. Siz zeki insanlarsınız. Benim abonelerim çok akıllı bir insandır. Hemen oradan tık tık oradan bir tane kırmızı butona. Şimdi gerçi like butonu mavi değil değil mi lan? O da gri oldu. Ona da bir kere bir basın. Şimdi arkadaşlar modu nasıl kullanabilirsiniz? Ben var ya her Türk, her cümle, her <laughs> yine Türkçeyi katlettim. Her videoda Türkçeyi katlediyorum diyecektim. Her cümlede, her Türkçe'de falan filan ağzımdan çıkıyor. Neyse şimdi modun nasıl kullanabiliriz onu göstereyim. Modun değil, modu nasıl kullanabiliriz onu göstereyim. Şimdi kolay öldürmek amacıyla bir tane kılıç aldım. Bu arada bu koyun da yani diğerlerinde olmuyor ama koyunda böyle bir sorun var. Öldürdüğümüz zaman bu şekilde arkadaşlar yere düşüyor. Bu normal bir şey. Ama tüyleri de yok oluyor yani koyunun. Ama mesela koyunun tüyü yok lan. Tüyü var doğru. Ne diyorlar ona ya? Neydi lan bunun adı? Dur onun adını unuttum. Yün. Ha, yünleri yok oluyor. Ama mesela burada bir inek var. İneği dur lan, kedi değil. Ha, ineği öldürdüm bakın normal bir şekilde yere düştü. Eğer biz bu modu kurmasaydık Minecraft'ta otomatik olarak yok olup bize ya bir tane ya da iki tane et gelecekti. İşte bir tane de deri gelecekti. Ama işte bu mod sayesinde böyle yere düşüyorlar. Ondan sonrasında siz şu modun getirdiği burada bakın. Böyle bunun adı neydi lan? Destere. Ne testeresi lan? Şey bu. Balta balta. Balta mı? Yok balta da değil. Bunun adını unuttum işte. Neyse. Burada bir tane bıçak var. Bu bıçakla bunun yününü aldık gördüğünüz gibi. Yünü diyorum. Şey derisi. Gördüğünüz gibi kırmızı oldu ve etleri, organları işte ciğeri vırt zırt. Onlara işte erişmiş olduk. Şimdi bu arkadaşla bununla da şöyle göstereyim bakın. Hop kestim şeyini, başını. Ortasını kesiyorum. Şimdi de başını kestim, bitti. Evet bu kadar. Ve siz bunu yerseniz bakın direkt yerseniz bakın gösteriyorum şimdi izleyin. Zehirlendi. Açlık ve zehir veriyor arkadaşlar. Yani zehirli bir şekilde geliyor et. Bunları bizim bir aşamalardan geçirmemiz gerekiyor. O yani sıkıntı. Keşke böyle bir şey olmasaydı ama yapacak bir şey yok. Adam böyle yapmış. Şimdi yumurtalar kısmında şöyle 4 tane icat var arkadaşlar. Şu bizim koyun, inek, cart, curt onlar da işimize yaramıyor arkadaşlar şu icat. Ama şunlar lazım olan şeyler. Aslında şu da pek bir işe yaramıyor. Şimdi bunu şöyle koyuyorum, tamam mı? Bunun için arkadaşlar etimi atıyorum. Bu ne derseniz bu derin dondurucu görevi görüyor ya da buzdolabı olarak da düşünebilirsiniz. Şimdi eti burada ilk önce bir dondurmamız gerekiyor. Ondan sonra etin donunu çözmemiz gerekiyor. Ondan sonrasında bunu yiyebiliyoruz ısıtıp. Böyle bir şey yapmışlar. Bence böyle bir şey gerek yoktu yani dondurmaya falan filan. Ha belki modu gerçekçilik açısından işte ben buzdolabına atarım, derin dondurucuya koyarım diyenler için olabilir ama ben pek hoşuma gitmedi. Bence çok saçma. Gerek yok.
Şimdi bu oyun saatiyle, yani web sitesinde öyle yazıyor. Yarım saatmiş. Yarım saat geçti mi lan? Ama işte gerçek saniyede 30 saniye falan sürüyor. Yani gerçek zamana göre. Gördüğünüz gibi etimiz dondu. Bu eti arkadaşlar alıyorum. Bakın donmuş et olarak bize geliyor. Donmuş biftek. Tamam mı? Şimdi bunu bizim ısıtmamız lazım. Bunu Minecraft'ın normal kendi ocağıyla yapabiliyoruz. Yani ekstra bir ocak almamıza bizim gerek yok. Şimdi burada bize bir de kömür lazım. Kömürü de alalım. Şöyle kömürü de aldım. Tamamdır. Ocağa koydum. Kömürü şöyle içine attım. Ondan sonra bunu buraya koyuyorum arkadaşlar. Şu anda bu burada pişmeyecek. Sadece donu çözülecek. Ondan sonrasında buradan tekrardan alıp arkadaşlar buraya tekrardan koyup ondan sonra pişirip siz bunu yiyebilirsiniz. Tamam mı? Peki şu deri için ne yapacağız? Sonra bakın kirli deri yazıyor burada mesela. Bunu bizim temizlememiz lazım. Bunu da arkadaşlar bir tane varil var modun bize getirdiği. Bunu koyun, tamam mı? Ondan sonra bize su lazım. Şuradan su kovasını alın ve bunun içine doldurun, tamam mı? Ondan sonra bunu buraya koyun. Biraz bir bekleyin. Bu temizlendikten sonra otomatik olarak envanterinize ışınlanacaktır zaten. Bu bir işe yarıyor mu? Yaramıyor. Yani ben anlayamadım tam olarak ne işe yaradığını. Şimdi evet bakın şu anda oldu. Bunu buraya koyuyoruz. Ondan sonra tekrardan bunun pişmesini bekliyoruz. Pişmiş biftek olarak, hatta Türkçeleşip oyunun kendi bifteği olarak bize geliyor ve biz de afiyetle yiyebiliyoruz. Ha, bu modun tek getirdiği artı bir yanı ne biliyor musunuz? Normalde öldürdüğümüz zaman bize ya 2 tane ya bir tane et verirken bu mod bize 4 tane, hatta 5-6 tane falan et veriyor. Evet, laptopların da en kötü yanı bu işte, şarjlarının bitmesi. Şarjı bitti ve şarjı taktım. Bu envanterime benim gelmesi lazım, gelmedi ama. Evet, bu şu anda temiz. Bunlar ise kirli. Zaten şöyle baktığınız zaman biraz bir renk farkı var. Aslında şu daha temiz gibi duruyor lan şundan. Ya da bu suya sokulup geri çıktığı için su rengi mi vermeye çalışmışlar? Neyse ben boş yapıyorum, siz bana bakmayın. Şimdi bir de şu tahta var. Bakın şu tahta ne işe yarıyor derseniz. Şimdi bu modda ne oluyor lan? <laughs> Dur koyamadım. Şimdi bu modda bak bu da yamuk oldu lan. Yani bir kelime söyletiremediniz. Baştan alıyoruz. Şimdi bu modda arkadaşlar şöyle göstereyim. Burada balıklar var. Şimdi yani ben gidip de denizden, gölden balık falan öldürmekle uğraşamam. Hiç beni öyle şeylere sokmayın. Şimdi tekrardan burada da bizim bıçağa ihtiyacımız var. Bunu alıyoruz. Bunu arkadaşlar kesiyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde kesiliyor. Ondan sonra bunu alıp pişirin, yiyin işte falan filan, işte onlarla bir şeyler yapabilirsiniz. Şimdi şu eti de yiyelim ya. Hazır. O kadar çok uğraştık bir et için, değil mi? Evet, yedik, şu anda bitti. Başka hatırladığım bir şey yok diye biliyorum yani gösterebileceğim. Şunlar ne onu bilmiyorum. Bunlar yanmış mı diyeceğim de. Bunların şeyi ne? Ki Türkçeleştirmiş hali, onu bilmiyorum. Bu arada bunu domuzda, koyunda, tavukta deneyebilirsiniz arkadaşlar. Her şekilde oluyor. Tavşanda da oluyor. Neyse bu video burada arkadaşlar sona erdi. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like da atmayı unutmayın. Böyle bir 400-500 like gelirse güzel olur. Gelmez tabi de. Gelirse güzel olur. Neyse. Bay bay.